Herkese iyi yayınlar Türk Karate TV izleyicileri. Bir programımızda daha sizlerle beraberiz. Bugün 15 Aralık Perşembe. Bir yılı daha bitiriyoruz. 2 hafta sonra yeni yıla girmiş olacağız. Bu yılı bitirmenin en büyük işareti de Türkiye şampiyonamızın bitmesi olacak. Bildiğiniz gibi 30'unda Ümit Genç U21, yani 21 yaş altı Türkiye Karate Şampiyonası şampiyonasıyla beraber, seçmesiyle beraber bitecek. Ve ertesi gün de biz yeni yıla merhaba diyeceğiz. Ama çok farklı bir şekilde merhaba diyeceğiz. Karate ailesi olarak, Dünya Karate Camiası, Türk Karate Camiası olarak bizler yeni kurallarla yeni bir yıla merhaba diyeceğiz. O yüzden ufak tefek değişikliklerin olduğu olmuştu geçmişte. Çok küçük bir kural, iki paragraf, bir cümle ama bu seferki değişiklik çok köklü bir değişiklik olacak. Dolayısıyla Dünya Karate ailesi 2023'e ilk gününden itibaren çok sıkı bir şekilde değişikliklerle girecek. İnşallah herkesin anladığı, bütün camianın, Dünya Karate, Türk Karate camiasının kurallarıyla, şampiyonlarıyla, hakemlik jestleriyle anlaşılabilir olduğu, sadece sporcu, antrenör, hakem değil, velilerin de, evdeki anne babaların da anlayabileceği bir kural demeti, kural topluluğu olur. Bu çok önemli. Yani artık kuralların bizler tarafından anlaşıldığı gibi herkes tarafından da televizyon ekranlarında, YouTube'da, sonra banttan, canlı yayında nereden seyreden varsa hepsinin anlayacağı bir şekilde olması lazım. Büyük ihtimalle de bu kurallar biraz daha anlaşılır olacak. Çok teşekkür ediyorum Kemal Hocam. İyi yayınlar dilemişsin. Cumartesi günü bekliyorum seni. Görüşürüz. Dediğim gibi kurallar çok köklü bir şekilde değişiyor. Geçen iki programımızda bunları anlatmıştık. Anlatmamız yetmemişti. Evet, İstanbul'un en güzel ilçesi Çatalca'nın Muzaffer Hoca kolay gelsin demiş. Teşekkür ederim hocam. Biz de pazartesi günü sizin programı dört gözle bekliyoruz. Cenk Kale hocamız da iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederiz. Şimdi biz yorumları pek görmeden patronumuz, abimiz, hocamız, büyük karate duayenimiz Hakan Hoca'nın da dediği gibi biz programa yoğunlaşalım.
Geçen hafta sonu Batum'daydık. Batum'da Karadeniz ve Hazar ülkeleri karate şampiyonası vardı. Güzel bir şampiyonaydı. Güzel bir katılım oldu. Gerek hakemlerimiz, gerek sporcularımız çok güzel performans gösterdiler. Oradaydık. 3 gün boyunca maçlar büyük bir heyecanlı maçlar oldu. Büyük bir heyecana sahne oldu. Dolayısıyla gittik. Orada görevimizi yaptık. Hakemlerimizle güzel vakit geçirdik. Sporcu, antrenör, yöneticilerimizle çok güzel bir şampiyonayı beraber geçirdik. Ben orada derece yapan, orada hakemlik yapan, hakemlik terfisi alan, hakemlik imtihanına gelen bütün hocalarımıza, Türk, yabancı abilerimiz, arkadaşlarımız, hocalarımıza başarılar diliyorum. Dolayısıyla ben çok güzel bir şampiyonadan arkadaşlarıma da 3-4 gün boyunca beraber olmaktan dolayı çok mutlu bir şekilde Batum'dan döndüm. Batum çok güzel bir şehirdi. En son yapılan bu şampiyonayla daha da güzel oldu. Yani Karadeniz ülkeleri hemen hemen tam kadro gelmişlerdi. 7-8 ülke falan saydım ben orada. Gelmişlerdi. Tabii Karadeniz Ülkeleri Federasyonu As Başkanı Ercüment Hoca, Yönetim Kurulu üyesi Hayrettin Hoca, yeni Gürcistan Federasyon Başkanı yardımcısı, oradaki bizim Türkçe'de konuşabilen Gürcü hakem arkadaşlarımız, çok güzel bir ortam vardı. Ben çok mutlu döndüm. En azından bir yıldır hemen hemen ara ara uzak kaldığımız hakemlik kariyerimize orada bir dönüş yapmış olduk. Güzel bir maçtı. Güzel bir maçtı. Sonuçlarla, o ambiyansla, katılan ülkelerle, kaynaşmayla beraber çok güzel bir maçtı. Yarın bizim cumartesi günü, yarından sonra bizim Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizin düzenlediği İller Arası Karate Ligimizin 3. ayağı var. Yani ben çok mutluyum bu konuda çünkü 2 hafta önce ikinci ayağı yapmamıza rağmen şu anda 800 tane küsür sporcu kesin kayıtla beraber maçımıza cumartesi sabahı katılmak üzere sabırsızlıkla bekliyorlar. Tabii biz de gerek İbrahim Erçin hocamız, gerek Mesut Kolaylı hocamız, gerek Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Kağıt Spor'un karate branş sorumlusu, orada bizim her şeyimiz, elimiz, ayağımız, her şeyimiz olan Osman abimizle, Osman Demirtürk abimizle beraber yönetim kurulu, Karate Federasyonu Yönetim Kurulu üyemiz, Kağıt Spor Genel Sekreterimiz Sayın Bekir Köksal Beyefendi ile beraber her türlü hazırlığı bitirdik. Hakemlerimiz hazır.
Antrenörlerimizin yemekleri dahil, hakemlerimizin yemekleri, asistanlarımızın yemekleri dahil, her şey, ekranlar, listeler, tatemiler, her şey hazır bir şekilde biz de dört gözle maçımızı bekliyoruz. Dolayısıyla cumartesi sabahı 800 küsür sporcu, 150 civarında antrenör, 96 tane hakemimiz, yani sadece idareci, yönetici 200 tane, 250 tane görevliyle beraber görevli var arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? 250 görevli. 96 hakem, 150 antrenör, 240, 30 tane saha içi organizasyon görevlileri 270. Yani inanılmaz büyük bir organizasyon yapılacak Türkiye Şampiyonası öncesinde. Ama ilk iki ayakta yaptığımız gibi mükemmel bir şekilde bitirmeyi planlıyoruz diyelim ve hakemlikle ilgili programımıza başlayalım. Fazla uzatmayalım. Çok teşekkür ederim İslam Hocam, Yusuf Hocam, Muzaffer Hocam. Şimdi öncelikle ben bu Muzaffer Hocam demiş ki 1000 sporcu bir günde maç yapıp akşam 6'da 6.30'da bitti geçen maçımız. Bitmesinin sırrı ne? Ben biraz bu konuda görüşlerimi söylemek istiyorum. Şimdi bir maç kurallarının çekilmesi, listelerin düzgün yapılması, tatemilerin hepsinin kontrol altında olması, hangi tateminin ne kadar, kaç dakika, kaç sporcu, kaç maç geride, ileride olduğunun tamamen kontrol altında olması çok önemli. Ama bunlardan daha da önemlisi oluşabilecek aksaklıkların, sorunların ki her zaman olacak. Yani bizde olmuyor mu? Oluyor. Oluşabilecek bütün aksaklıkların anında müdahale edilerek, geç kalan tatemilerin anında müdahale edilerek, ileride giden tatemilerden destek alınarak aynı zaman, aynı periyotta takip edilmesi, görevlilerin kesinlikle zaman kaybına yol açmayacak şekilde organize olmaları, bunlar çok büyük etken. Yani 1000 değil 16 tatemi koyarsın, bir günde 2000 sporcuyu bitirirsin. Çünkü Türkiye'mizde çok güzel salonlar var. Yani adını şimdi saymayalım illerimizin, diğerleri üzülüyor. Çok güzel salonlar var. Bizim ülkemizde artık 2000 sporcu bir günde maç yapılacak seviyeye geldik bence. Yaparız. Yapılır.
Ama dediğim gibi dört gözle, sabırsızlıkla, çocuk gibi heyecanlıyım cumartesi günkü maç için. Orada arkadaşlarımızı, hocalarımızı görüp çok güzel vakit geçirmeyi umuyoruz. Şunu da bildireyim. Minik yıldızlar 1,5 dakika olarak yapılacak. Ümit Gençler 2 dakika olarak yapılacak. Kurallara uygun şekilde. Dolayısıyla orada en ufak bir aksaklığa izin vermeden bütün maçın başlangıcından sonuna kadar her türlü önlem alınmış şekilde biz bütün sporcu, antrenör, hakemlerimizi bekliyoruz. Ayrıca yemeğimiz de güzeldir bakın. Yani kavurmamız, tatlımız, içeceğimiz, çayımız, kahvemiz, pilavımız, çorbamız iyidir yani. Akşamüstü vereceğimiz ekmek arası dönerimiz, yemeklerimiz yani sırf onun için bile gelmek isteyen arkadaşlarımızı da görmekten mutluluk duyacağız. Gelelim artık ana konumuza. Kurallar değişecek mi desek, değişti mi desek, çünkü değişti artık. Yani 15 gün sonra yeni kurallara geçeceğiz. 15 gün sonra yeni kurallarla beraber maç yapacağız ama ben açıkçası 3-5 Şubat'taki Avrupa Karate Şampiyonası'nın yeni kurallarla yapılacağını bizzat bildiğim için yeni kurallarla yapılan bir şampiyon olacak. Joystick'le, kata'nın, kumitenin yeni kurallarıyla yapılan bir şampiyon olacağı için açıkçası Türkiye Karate Şampiyonası'nın da 2 hafta sonraki bu şartlarda yapılmasını çok arzu ederdim. Ama eski şekilde yapılacağı bilgisini aldık. İnşallah çünkü bu çocuklar bu şartlarda Avrupa Şampiyonası'nda, yani yeni şartlarda yarışacakları için kendilerini ilk kez yeni şartlarda Ümit Gençler görmeleri gerekiyordu bence. Ama geçiş çok hızlı oldu. Geçiş çok hızlı oldu. Yani hazırlıksız yakalandı diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla aslında